Namütenahi ihtişamıyla bilinen aziz şehir Konya'nın her karışına tarih işlenmiş meydanlarındayız. Meşakkatli günün kalabalık cadde ve sokaklarında sabrı selamete, güler yüzü servete dönüştüren esnafının tatlı sohbeti karşılıyor bizi.
Bu işe doksan üç yılında Zafer Meydanı'nda babamla birlikte başlamıştık. Ve halen şu an Kültür Park'ta devam etmekteyiz. Ya güzel yanları, Konyalı'ya hizmet ediyoruz. Her zaman iç içeyiz. Mutluluk dağıtıyoruz herhalde. Çünkü gelenler herkes güler yüzlü, samimi. Bizi öyle karşılıyorlar. Biz de onları aynı şekilde burada bir müşteri değil de misafir gibi ağırlamaktan her zaman mutluluk duyuyoruz. İnşallah bu böyle devam edecektir diye ümit ediyoruz yani. Valla tezgaha geliş şekli, biz gece her gün üç buçuk dörtte kalkıyoruz imalata. Bismillah deyip başlıyoruz. İşte tulumbamız var tezgahımızda. Tulumbanın uzunu var, çubuk tatlı. Halka tatlımız var, sarı burma, Adana sarı burma diye geçiyor. Dediğim gibi malzemelerimiz hepsi birinci sınıf malzeme olduğu için bize pek bir şey düşmüyor. Ürün kaliteli olunca. Tabi illaki ustalığımız da bunun yanında var ama malzememiz hepsi kaliteli. Gece üç buçuk dörtte başlayıp saat on buçuk, on buçuğa kadar devam eden imalat sürecinde ondan sonra tezgahtaki yerimizi alıyoruz. Kesinlikle imalathanemize mısır şurubudur, glikozdur, bunlar girmemiştir, giremez de. Kendimiz şekerimizi kendimiz kaynatırız. Yumurtamız çiftliğimizden günlük gelir. Yani bunların da zaten yaptığımız üründe etkili olduğuna inanıyoruz yani. Afiyet olsun, bereket versin.
Kolay gelsin.
Ya biz buraya doksan üç yaşında, doksan üç yılında başladığımızda ben beş yaşındaydım. Tabii okuma yazma yok bizde. Evden çıkarken annemgil, ablamgil avucumun içine kalfalar tarafında oturuyoruz. K harfi yazarlardı.
Tabii otobüse varıyorduk, okuma yazma da olmayınca kalfaları bineceğiz diye biz Kurtuluş'a binerdik. Çok ters gittiğimiz zamanlar da oldu. Anılarımız o şekilde. Yani dediğim gibi çocukluğum, gençliğim, her şey bu tezgahın başında geçti. Sağ olsun babam hiç yanından ayırmadı. Biz de inşallah onun yolunda gitmeye çalışıyoruz. İnşallah bu bayrağı daha ileri seviyelere götürüp her zaman aynı hizmeti vermeyi sürdürmek istiyoruz yani.
Ustalarımız yılların kazandırdıklarını anlatırken, sarf ettikleri her cümlede sevgiyi ve işlerine olan sadakatlerini vurguluyor. Tüm bu sadakat, yıllar geçtikçe yerini samimiyete bırakıyor.